İyi akşamlar sevgili Karantina TV izleyicileri. Bu akşam size çok değişik bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu da beta enfeksiyonları. Beta enfeksiyonu deyince toplumda pek bilinemeyebiliyor. Kimisi virüs enfeksiyonu zannediyor bunu. Özellikle bu mevsimde bu yıl çok görmeye başladık karantina sonrası. Ve bu bakımdan da önem arz eden bir enfeksiyon oldu. Çünkü anlaşılması önemli. Teşhisi ve tedavisi farklı, yan etkileri, komplikasyonları olan bir hastalık. Bu nedenle çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu enfeksiyon bir bakteri enfeksiyonu, virüs enfeksiyonu değil. Halk arasında bir virüs enfeksiyonu gibi algılanıyor. Hani aynı bu grip enfeksiyonları, Covid enfeksiyonu, influenzalar, domuz gribi falan benzeri zannediyor, nezle virüsü gibi. Bu halbuki bir bakteri enfeksiyonu, yani farklı bir enfeksiyon. Belirtiler biraz benzediği için grip enfeksiyonlarına karıştırılabiliyor. Bu genellikle 3 yaşından itibaren 3-15 yaş arasında görülüyor ama daha küçük yaşlarda ve daha sonraki yaşlarda da görülebilen bir enfeksiyon. Boğazda yerleşen bir mikrop ama boğazdaki ağır tablo gösterebilir ama asıl yan etkilerini bu mikrop, yani beta mikrobu, beta bakterisi yani diğer adıyla, buna beta strep de deniyor, beta strep enfeksiyonları. Bu boğaza yerleşiyor ama yan etkileri yönden çok önemli. Bu yan etkilerin içerisinde en sık gördüğümüz böbrekleri tutabiliyor, kızıl yapabiliyor deride. Bu da ağır bir kızıl döküntüyle giden bir hastalık. Romatizma yapabiliyor, kalbi tutabiliyor, kalp kapaklarını veya iç yapısını damarın bozabiliyor. Bu bakımdan önemli bir enfeksiyon, anlaşılması çok çok önem arz eder. Mikrop genellikle damlacık yoluyla bulaşıyor. Hani öksüren, aksıran, hasta olan kişi kapalı ortamlarda kolaylıkla diğer çocuklara, özellikle sınıflarda çok rastlanabilir. Birbirlerine bulaştırabiliyorlar. Hassas çocuklarda ise problem ortaya çıkıyor. Bademciği hassas çocuklarda tablo biraz daha ağır seyrediyor. Bu çocukların tablosunda görülen bulgular çok yüksek ateş olabiliyor, boğaz ağrısı olabiliyor, halsizlik, bitkinlik, eklemlerde ağrı, kalpte çarpıntı yaratabiliyor. Ve erken anlaşılması çok önemli. Doktora başvurulduğunda boğazda beyaz iltihaplar, bademcikler üzerinde beyaz iltihaplanmalar gözükür.
Ve bunun tam anlaşılması için de bir boğaz kültürü yapmakta yarar vardır. Ama deneyimli bir insan gördüğünde betayı diğer şeylerden ayırabilir. Her vakada bir kültür yapılması gerekmeyebilir. Zaten olanaklar her yerde de mümkün olamaz. Bu bakımdan ya şüphelenerek teşhis konacak ya da tam tanı içinde boğaz kültürü yapılarak mikrobun adı gösterilecek. Bu kanda anlaşılmaz. Hastalık geçtikten sonra anlaşılabilir ancak bu bakımdan boğaz kültürü şüphelenilen vakalarda önem arz eder. Hastalık mikrop girdikten sonra 2-3 gün kadar sonra belirtiler vermeye başlar. Ve tedaviye de genelde hızlı cevap verir. İyi anlaşıldıktan sonra bunun tedavisi antibiyotiktir. Oysa virüs enfeksiyonlarında antibiyotik kullanılmaz. Bunun ikisinin arasındaki çok önemli farktır bu. Antibiyotik olarak da penisilin veya penisilin türevleri dediğimiz ya enjeksiyonla ya da ağızdan verilen ilaçlarla 7 gün 10 gün kadar tedavi edildikten sonra tam bir tedaviyle başarıya ulaşılır. Tedavi edilmeyen vakalarda ise her vakada olmamakla birlikte belki 100 vakanın 5'inde 10'unda görülebilir. Kalbi, böbrekleri, cildi, eklemleri tutan hastalıklara, beyni tutan hastalıklara sebep olabilir. Bu bakımdan tanı ve tedavi çok önem arz eder beta enfeksiyonlarında. Bugünlerde İngiltere'de son 3 ayda 6 vaka, birkaç vaka daha eklendi buna. Ölümle sonuçlanan beta enfeksiyonları görüldü. Bazen çok şiddetli ağır seyredebilir ve ölüme de yol açabilir gerçekten. Ülkemizde şükür bu şekilde bir vaka yok ama olmayacak anlamına gelmez. Bu bakımdan tanı ve tedavi önem arz eder. Ağır vakalara az rastlanır. Hani belki 100 vakanın birinde veya daha azında görülebilir. Böyle görüldüğü zamanlarda iyi hastane tedavisi gerekir bu çocuklara. Yoğun bakım gerektirebilir. Bu bakımdan erken tanı ve tedavi çok önem arz eder beta enfeksiyonlarında. Beta enfeksiyonunu tekrarlayabilir. Çünkü bunun 80'den fazla tipi bilinmektedir. Beta mikrobu tipleri. Bunlardan bazıları kızıla sebep olur, bazıları nefrite sebep olur, bazıları sadece boğaz enfeksiyonuyla gidebilir, bazıları romatizma yapabilir. Bu bakımdan tiplerini ayırmak da gerekirse mümkündür ama bu ancak hani bilimsel amaçlarla kullanılabilir. Çünkü beta'nın her tipinde, hangi tipi olursa olsun her tipinde kullanılan şey aynıdır. Antibiyotik, yatak istirahati, dinlenme, ateşli durumlara karşı ateş düşürücüler, boğaz şey varsa boğaz ağrısını giderici spreyler, uykusunu rahatlatıcı, kızarıklıklarını cilde kızarıklıkları alıcı antihistamin Antihistamikler kullanılarak tedavi yoluna gidilmektedir. Beta enfeksiyonlarını önemsemek gerekir. Grip enfeksiyonları göre daha da önem arz eder. Çünkü grip enfeksiyonlarında hani tedavisiz de kendi başına düzelebilir ama beta enfeksiyonlarında uygun tedavinin verilmesi çok önem arz eder. Beta enfeksiyonu geçiren çocukların da ayrıca yakından izlenmesi gerekir. İleride böbreklerinde problem olabilir mi diye, romatizma durumu nasıl görünüyor diye veya kalbinde bir hastalık, hasar çıktı mı, beyninde bir hasar çıktı mı diye iyi yakın izlemek gerekir. Böyle vakaları biz meslek hayatımızda görebilmekteyiz. O bakımdan tedaviye çok önem arz etmektedir. Beta mikrobu her yerde bulunabilmektedir ama özellikle kış mevsiminde, ilkbahar sonlarına doğru, sonbaharın sonlarına doğru da bu enfeksiyonlara rastlanabilmektedir. Yani her mevsimde görülebilir ama en çok kış mevsiminde, çünkü kalabalık ortamlarda daha çabuk yayıldığı için kış mevsiminde görülmektedir. Sonbaharda da rastlanabilmektedir ama diğer mevsimlerde görülmez anlamına gelmez. Cildi tutan mikropları, mesela beta mikroplarını yaz mevsiminde görülebilmektedir. Mevsim ayırma tekrarlamak istiyorum. Önemli olabilir ama her mevsimde görülebildiği için yaz mevsiminde belki o kadar sık rastlanmıyor ama kış mevsiminde özellikle sıklıkla gördüğümüz enfeksiyonlar içindedir. Sonuç olarak toparlayacak olursak beta enfeksiyonları bir bakteri enfeksiyonudur. Çabuk bulaşır fakat çabuk da tedavi edilir. Tedavi şansı olan, yani bir bakteri enfeksiyonudur. Antibiyotik tedavisini gerektirdiği bir durumdur. Yakın izlenmesi gerekir. Bazen komplikasyonlar bakımından önemlidir. Nefrit yapabilir, kızıl yapabilir, artrit dediğimiz romatizmaya sebep olur. Beyinde iltihaplanmalara sebep olabilir. Bu bakımdan çok yakın izlenmesi gereken bir tablodur. Özellikle son İngiltere'de rastlanan, son kaybedilen o 6 vaka nedeniyle dünyada daha da önem kazanmaya başlamıştır. Bu bakımdan beta enfeksiyonlarına dikkatli olmak gerekir. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.